Mobil Oyuncular merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün size mükemmel bir haberim var. Tam tamına 2.650.600 altınlık hesap sizin olabilir. Bu Real Justice hesabında çekilişi var. Altta açıklamalara yapmanız gerekenler şöyle aslında. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve aşağıya katılıyorum yazmanız gerekiyor. Bu hesap yeni açtım. Hemen 2 milyon, 2,5 milyon yakın para biriktirdim. Hiçbir şey almadım. Ama işte çantadan işte 100 bu maske çıktı. İşte ayakkabısı, bunun şapkası falan, kuyrukları çıktı. Ve arkadaşlar burada bir tane çantamız var. Hemen çantayı açalım bakalım. 106 altın, 106 bin altın, 30 taş ve 3 elmas. Yani bu demek oluyor ki eğer bu hesabı kazanırsanız özel çark direkt var. Arkadaşlar yapmanız gerekenleri söyledim sırayla işte videoyu beğenip abone olmanız gerekiyor. Bir de yorumlara katılıyorum. Katılıyorum yazın ve çekiliş 20 abonede gelecek. 20 abonede. Çok fazla bir sayı değil. 20 abonede çekiliş gerçekleşecek. Hemen bir maç atalım Fantastic Ligi'nde. O avatarlı biri geldi. Bol şans dilerim hemen. Ve arkadaşlar güç pek yok. Güç hani neden yok? Ben almadım. Çünkü siz istediğiniz güçleri alabilirsiniz. Zaten para da yeter herhalde büyük ihtimalle. Bu maçı da yenelim. Oo. Ve biz de rakibi rakip attı ama. Güzeldi. <laughs> Ve bir bir yakalıyoruz. Şu an bizim üstünlüğümüz var. Ve arkadaşlar herkese duyurmayı unutmayın bu çekilişi. Ne kadar kalabalık olursa o kadar eğlenceli olur. Belki bakarsanız yeni çekilişler yaparım çok hoşunuza giderse. Arkadaşlar siz yeter ki beğenin. Hani katılım fazlasına göre belki 5 milyon altınlık, 3 milyon altınlık çekilişler de gelebilir yani. Arkadaşlar bu işte bu ne 20 abonede canlı yayında yapamayacağım büyük ihtimalle. Denerim ama nasıl yaparım? Ben video çekerim. Çekilişi canlı canlı videoda yaparım. Önceden yapmam. Bir uygulama biliyorum. Uygulamadan hem canlı canlı yapabilirim. O yüzden yani hazır olun, size de çıkabilir. Ama bence hani ihtiyacı olan birine çıkması daha iyi benim için. İhtiyacı olan biri hani para kasamıyordur ya zamanı yoktur. Ona çıkması benim için daha mutluluk verir. Ama şansına da bağlı. Şu maçı da alalım.
Arkadaşlar 3 milyona tamamlamak isterim ama şu an zamanım yok. Nasıl desem, şu an hani internet biraz kötü evde. O yüzden mecburen çekemiyorum çok video. Unutmayın, katılıyorum yazıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Bu maça dönelim şimdi. 7-5 yeniyorum. O 8-5 oldu. Aa, <laughs> ve oyundan çıkıyor. Arkadaşlar dediğim gibi katılmak için videoya like atın, abone olun ve yorumlara katılıyorum yazın. İnşallah iyi bir video olmuştur. Çekilişe sakın katılmayı unutmayın ve iyi günler.